Arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün nasıl mod kurulur, onun videosunu çekeceğim arkadaşlar. Açıklamaya koyacağım linke gidin. Böyle bir şey çıkar veya başka modlarda çıkabilir arkadaşlar. Buradan araba modu indireceksen şurada Cars'a tıklayın. Tır indireceksiniz, tır modlarına tıklayın. Map indirecekseniz map modlarına. Otobüs indirecekseniz bus modlarına. Dorse indireceksiniz de trailer modlarına. Neyse. Şu arkadaşlar, şu araba modu indireceğiz diyelim. Bu arada hepsinde aynı arkadaşlar. Ya, şimdi arkadaşlar, bir modun altına geliyoruz. Arkadaşlar, şu üstündeki şu yazıya tıklıyorsunuz arkadaşlar. Şu an artı iniyorsunuz. Şunu kapatalım. Burada download var arkadaşlar. Ona tıklayın. Sonra orayı kapatın arkadaşlar. Şimdi böyle bir ekran gelecek. Burada Create Download Link var. Buna tıklayın, sonra bunu kapatın. Sonra buna tekrar tıklayın. Az bekleyeceğiz. Şimdi download link deyin. Sonra tekrar start download deyin. Sonra arkadaşlar, neden inmiyor? Normalde inmesi lazım arkadaşlar ama nedense ben de şu an inmiyor. Herhalde bu arkadaşlar, şimdi iniyor. Bu mod indikten sonra arkadaşlar, şunu kapatın. Burada arkadaşlar, Extended Map ETS2 kurma videosu attım. Onu da izlemeyi unutmayın. Şimdi arkadaşlar, buradan indirilenlere gelin. Sonra burada inecek. Ha, burada indi. Bunu yani sol tıka basılı tutup ilk belgelere atın. Belgelere. Sonra buradan yine tutun, Euro Truck Simulator 2'nin içine atın. Arkadaşlar, bir saniye, galiba gelmedi. Arkadaşlar, burada bir yerde olacak modunuz. Sonra burada mod klasörü olacak. Ona atın. Arkadaşlar, yoksa buraya mod şeyi kurun arkadaşlar. Mod klasörü kurun.
Ve arkadaşlar ve hazır olacaktır şeyiniz. ETS'ye girin arkadaşlar. Arkadaşlar kaydedeyim. Kaydet. Çıkış giriş yapın arkadaşlar. Buradan mod yöneticisine gelin arkadaşlar. Sonra burada modunuz olacaktır. Ve modunuzu açın ve oynayabilirsiniz. Arkadaşlar bir de Re-Extended Map'i indirdikten sonra şu 5'inde açık olması lazım. Ve izlediğiniz için teşekkür.